Selam dostlar. Burası yirmi bin Fersah. Gelibolu'daki ilk duraklarımla devam edeceğiz şimdi. Önümüzdeki birkaç video bu şekilde üçlü olacak. Ee, çünkü ben salak gibi gidip bütün kayıtları dikey almışım. Amatörlüğüme verin. Beğeni, yorum, takip vesaire her şeyiniz için şimdiden teşekkür ederim. İlk durağımız olan bu tarihi çınarın belli bir adı yok. Haritada da tarihi çınar olarak geçiyor. E, fakat ben biraz üzerine araştırma yaptım ve karşıma ilginç detaylar çıktı. Bu görkemli çınarın dibindeki mermer kitabede dikim tarihi bin üç yüz elli dört yazıyor. Soydaşlarına göre epey genç aslında. Fakat bin üç yüz elli dört çok spesifik bir tarih. Aslında bin üç yüz elli dört ağacın dikildiği tarihi değil, çok daha sembolik bir tarihi e, simgeliyor. Çünkü bu tarih Osmanlı'nın Avrupa'daki ilk toprakları olan Gelibolu'yu fethettiği tarih. Osmanlı'nın Avrupa'da kalıcı olduğunu belirten bir dönüm noktası olarak kabul edilmiş. Bu anıtla da ağacın uzun ömrü kullanılarak ulusumuzun bu topraklardaki uzun ömrüne aslında atıfta bulunulmuş. Kitabede belirtildiği gibi iki bin altı yılında ikinci Kolordu tarafından düzenlenmiş, etraf çevre düzenlemesi yapılmış, koruma altına alınmış. Ağacın kendisi Platanus orientalis diye de bilinen bir doğu çınarı türü. Bu türün ömrü dört bin yıla kadar uzuyormuş. O yüzden bu noktadan baktığımızda yedi yüz yıllık bir süre çok uzun görünse de aslında kendi soydaşlarına göre çok daha genç, önünde çok uzun yıllar olan bir ağaç kendisi. Şimdi Büyük Anafarta köyünü ve şehitliğini geçtik. Sanırım her taraf kapalı. E, işletmeciler yok yani. Müze falan açık değil. İki tane müze var. İkisi de kapalı. O yüzden ben de şehitliği gezdikten sonra şimdi Anzak yoluna girdim. Burada altmış nolu mezarlık diye bir şey gördüm haritada. Oraya gideceğim önce. Sonrasında da Arıburnu'na gideceğim. Artık normal yola devam edeceğim. Çanakkale'ye biraz tersten girdik dediğim zaman kastettiğim şeylerden bir tanesi de burası. Ee, burası Bombatepe ya da altmışıncı Tepe. Suvla Körfezi çıkartmasıyla Türk savunma hattını yararak iki cepheyi birleştirmek ve savaşı çıkmazdan kurtarmak istiyorlar aslında. Ancak Türk askerleri tabii ki inanılmaz bir direniş gösteriyor.
Burası e, savaşın en kanlı noktalarından bir tanesi olmasının sebebi siperler arasında sadece birkaç metre var ve siperler arasından çok yoğun bir şekilde birbirine bomba atılıyor. Aslında bu yüzden biz Bomba Tepe adını vermişiz. Tabii bu güçlü direnişe karşı İngilizler yeniliyor ve Bomba Tepe'yi terk etmek zorunda kalıyorlar. Bomba Tepe'de, yani altmışıncı Tepe'de savaşın en kanlı noktalarından bir tanesi olarak tarihe geçiyor. Bu kısım biraz logomdaki kelimelere atıf bölümü gibi olmuş. Keşif kısmı biraz burada devreye giriyor. Örneğin burası haritalarda herhangi bir yerde işaretli değil. Ee, burada Anzac Beach diye bir yer işaretlenmiş. Yol üzerinde bakmak istedim. Hatta buranın uzağında Anzac Beach. Fakat e, o tarafa giderken aa, burada bir açıklık var, dur burada ne varmış diye bakayım diye arabayı durdurdum. Ve karşıma burası çıktı. Araçla da girilse girilmiş aslında ama yani ben bu tuzağa bir kere düştüm. Tekrar düşmeyeceğim çünkü ilerisi kum. Allah saplanır kalırım. Ondan sonra işin yoksa Gelibolu çekici diye Google Maps'te arat. Bu ne mesela şimdi? Bu bir korugan. Böylece bırakılmış. Çok tuhaf. Döndükten sonra biraz araştırdım. Bunlara korugan deniyormuş ve Çanakkale Savaşı ile herhangi bir alakası yok. İkinci Dünya Savaşı'nda yapılmışlar. Şimdi biz İkinci Dünya Savaşı'na fiilen katılmadık. Benim de kafamı bu karıştırdı. Fakat o dönem koruma amaçlı ya Almanlar çıkartma yaparsa sahilden diye kıyı şeridi boyunca bir sürü bunlardan inşa edilmiş ve aktif bir şekilde koruma amaçlı kullanılmış.
Bir motor grubu geliyor. Gel, gel. Yavrucuğum. Motorları görüntüleyelim. Hop. Uh, bayağı bir motor grubu. Motorcular geçtiğine göre şu tarafları size gösterebilirim. Yani bu yapılara, bu bölgeye verilen emeğe biraz bayıldım. Yani az önce yoluna bile gidemediğim ee, yazıtı dikkate alırsak, ne haber? Bak bu da peşimden geliyor. Oy. Çiçu. Annem. Oy. Hemen de göbeğini açtırır, sevdirirmiş. Hemen de sevdirirmiş. Oy. Evet. Burası Yeni Zelanda Birliklerinin iki numaralı ileri karakolu. İngilizler buradan Conk Bayırı'na yürümeyi planlıyordu. Atatürk'ün süngü hücumuyla, o meşhur süngü hücumuyla karşılık verdiği saldırıya buradan başladılar. Bu karakol çevresindeki çatışmalar bu taarruzun başarısız olmasında çok büyük bir rol oynuyor. Private I. Miles, New Zealand, Canterbury. Sen ne kadar şekersin, sen ne kadar güzelsin ya. Sen ne kadar güzelsin. Çık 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 çık. Evet, bu boyna takmalı zımbırtının en güzel işlevi arkadaşlar, kayda devam ederken iki elimle köpüş sevebilmek. Şuraya binip içine bakmaya çalışacağım. Binebilirsem. Ölmeden. Aa. Etrafından dolanabilirim. Şöyle. Hmm. Zor gibi. Ama buraya merdiven yapılmış. Hoppa.
Sıkışmış. Çok acayip ya. Hop. Tetanoz olmayız inşallah. Ah. Gerçekten çok ilginç. Fantastik ya.